Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm Sayın Başkanım.
Aleykümselam.
Ali Güneş, İtfaiye Şube Müdürü, emir ve gençlerinize, 7 personelimize hazırız.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun. Buradan haberi duyar duymaz hemen Sayın Bakan beni talimatlandırdı ve dedi ki derhal ekiplerimizi çıkaralım. Yaraların sarılması noktasında gerekeni yapalım. Sağ olun, sizler de buradan kalktınız. 900 kilometre öteye anında ulaştınız ve oradaki enkaz kaldırma çalışmalarında büyük görevler ifa ettiniz. İtfaiye ekibimiz olarak bunu yine doğudaki depremde de aynı şekilde yaptınız. Bu bizim insani bir vecibemiz, görevimiz. Başarılı görev yaptınız. Ben sizleri tebrik ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Bizler de arkadaşlarımız adına sizlere ve Sayın Bakanımıza bize böyle imkanlar tanıdığınız için çok teşekkür ederiz. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ni ve Ordu İtfaiyesi'ni güzel bir şekilde temsil etmek için elimizden gelen mücadeleyi verdik. İnsanlık yararına bir şeyler yapmak istedik. Mutlu olduk. Sizlere biz de arkadaşlarımız adına teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Ellerinize, kollarınıza, yüreğinize sağlık. Sosyalistler de şöyle gelsin.
Sizler de sosyal hizmetler ekibi olarak büyük bir iş başardınız. Mutfak tırıyla Malatya'ya anında ulaşıp yemeksiz, açsız kalanlara yetiştirdiğiniz gibi İzmir'de de yine hemen anında oraya ulaştınız. Depremde evini kaybeden, pijamasıyla kalan, yiyecek içecek yeri olmayan insanların hemen aşına bulmasına yardımcı oldunuz. Katkılar sağladınız. Yaptığınız bu başarılı hizmetten dolayı teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun başkanım. Biz teşekkür ederiz.
Deprem felaketi en ağır felaketlerden biri. Şimdi depremin zararlarından korunma ayrıdır, yaraların sarılması ayrıdır. Arkadaşlarımız yaraların sarılmasına katkıda bulundular. Binalarımızı yaparken depreme dayanıklı konutlar inşa etmek mecburiyetindeyiz. En ufak bir 5-6 oranında sarsılmalardan ölümlü vakalar yaşamamak için buna özen göstermeliyiz. O yüzden deprem yönetmeliğine uygun yapılarımızı yapmak zorundayız. Biz belediye olarak bunu denetimde titizliği gösteriyoruz. Jeolojik etütlerini istiyoruz ve buna özen gösteriyoruz. Yani Aynı şekilde yapı kontrolleri de, serbest yapı yapan kontrollerde buna özen göstermesi gerekmekte. Deprem yaşanan bölgelerden edindiğimiz izlenimlere göre ve zaman zaman da bulunduğumuz durumlara göre müthiş bir kargaşa yaşanıyor. Acılar katlanarak büyüyor. Arkadaşlarımız oraya koştular, sağ olsunlar. Bu acıları hafife indirmek adına, yaralıları hayata döndürmek adına büyük görevler yaptılar. Allah tekrar böyle afetler yaşatmasın, böyle acılar yaşatmasın diyorum. Bu deprem felaketinden dolayı ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum.